O fıtı fıtı karamela sepeti terazi lastik cimnastik.
Biz dört arkadaştık. Dört günahsız can. Sarı Bilal en asimizdi.
Ulan bomba olup patlayasım geldi ha.
Iska İbo en delikanlımızdı.
Nasıl koşuyorum ben ayol?
Yanık Zeki en sakinimizdi.
Ben sakinim.
Ve ben Şerif Faruk liderleriyim.
Vallahi mahalle ayrı konuşuyor. Akrabası ayrı konuşuyor. Bu kadar kudurtacak ne yaptım ben? <laughs> Neymiş? Ben dört dörtlük değilim işim. Sen
Sen iyi biliyorsun bulaşık.
İzliyor biri bizi. Sevmiyorum birinizi. Hepiniz çıkar menfaat. Koparacağım o dilinizi. Korktu sandınız. Çıkarmadık ya sesimizi. Konuma gerek yok. Millet biliyor yerimizi. Bu kez geldik saplamaya. Bırak kim ne yaşarsa yaşasın. Sana ne el alemden. Bırak kim ne yaparsa yapsın. Dedikodular mahallemden. Ah delirdiniz. Niye bu kadar gerildiniz? Uğraşıp durdunuz da benimle ne derdiniz? Çıldırıyor.
Bir şey söyleyeceğim, sonra da gideceğim. Karda donmak üzeresin. Uyumak tatlı geliyor ama sen öldüğünün farkında değilsin.
Hepsi diyor ki babacım ne yaptın amına koyayım ha?
Do you hear it? YT.
Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel. Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel. Cebim boş, üstüm Puma Nike. Nasıl oldu deme, bizim çocuklar hep ayık. Mesele para değil, anla artık ahmak. Nasılsa olur biter deme böyle yaşamak, fuck. Bu defa kaybediyor beni pusulan. Bulutların içindeyim, yanı sıra nebula. Ya gözümün içine bak he. Taşa dönüyorum Medusa, Medusa bro. Etiketi kes, bizim karşımızda pes. Yusuf Yusuf ol bra, abim bize denk. Çocuk bile alır sizden ödenek. Gökyüzümüz mavi değil cano, istediğimiz renk. Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip
Abi savaştayım, ölüyorum.
Hepsi diyor ki babacım ne yaptın amına koyayım ha?
Bir yoldalar, yol çok güzel. Kızma matmazel, herkes müptezel.
Dur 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 deme duramam. Bir daha duramam, iki yolumu bulamam. Al vur kır beni kıyamam. Ama kendimi kıyılara vuramam. Var ve de yok ve de var gibi çok çok olan her yerde bir bok bok bak. Gözümün içine gör bir derde gel gel diyene gider gelene giderler. Anladın mı beni? Sen beni anladın değil mi? Sar geri duy beni yeni gibi. Bil beni hep yeni biri gibi. Hey gidi günlerim iyi kötü geçti. Yalnızdım, rap rap bana geldi. İlham perilerim çırılçıplak. Dert kucaktan inmez mi? Kitlem var ama beni yok ederse ve yine de üretirim bu ölüme giderse. Rap makinelerini aklıma koydum. Dert para birimi bir fabrika kurdum. Dünya düşlerimde düş düşeş beklerken neden bu düşüş? Kargalar leşimi bekler kart.
Herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel.
<laughs> Ben ikaz ettiydim. Etmedi miydim? İşe bak ya, tam arazimin sınırından nalları dikti. O zaman sınırı genişletelim. Ne iyi ettin de geldin. Dur seni geçireyim. Cehenneme kadar. Kafaları almıyor. Tereciye terez atmaya kalktıydı. Kafasına vura vura öğrettim.